Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı ziyarete dair üç önemli bilgi sizinle paylaşacağım. Bir tanesi ziyaretin kendisiyle e, alakalı, kendisine dair. E, bu ziyaret e, dokuz yıl süren, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında neredeyse dokuz yıldır süren büyük gerilimin artık sona ermesinin ikinci perdesi. Birinci perdesi yirmi dört Kasım'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin güçlü insanı Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'in Erdoğan'ı ziyaret etmesiyle atılmıştı. Bu iadeyi ziyaret, ikinci barışma adımı. Tam da tesadüf mü değil mi? on dört Şubat Sevgililer Günü'ne denk geldi. Dün başladı bu seyahat. Şimdi bu seyahat sırasında on üç anlaşma imzalandı. Bu on üç anlaşma arasında yatırım anlaşmaları da var. Zaten bunun ilk işaretleri alınmaya başlamıştı. Zayed'in gezisi sırasında on milyar dolarlık kredi açılması söz konusuydu. Bu tabii bazı yorumcular tarafından sanki Türkiye'ye on milyar dolar hibe edilmiş gibi <clears throat> yansıtıldı. Hayır değil. İsrail'e de aynısını yaptı. Eğer Birleşik Arap Emirlikleri'nden yatırımcılar Türkiye'de ya da İsrail'de yatırım yapmak isterlerse on milyar dolara kadar kredi sağlanacak. Anlaşma bu. Tabii pazarlıklar daha o zamandan başladı. İşte e, kulise yansıyanlar İzmir Alsancak Limanı'ndan e, efendime söyleyeyim Koç'a, Koç'un kazanıp iptal edildiği işte Kalamış Marinası'na kadar başka tesislerde e, askeri tesisler olabilir. Askeri demişken e, Bayraktar e, İHA'larının, Bayraktar ve diğer işte Türk İHA ve SİHA'larının, silahlı ve silahsız insansız hava araçlarının e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılmasına dair. Bu tabii önemli. Hatta öyle e, bilgiler var ki henüz daha açıklanmış değil ama hani duyumlarımız onu gösteriyor. Bir takım yazılım geliştirmeleriyle beraber e, işlem hacmi, ihracat hacmi daha da artmış durumda. Birleşik Arap Emirlikleri bu ilaç, bu <laughs> ilaç demişim, silahları, çok özür dilerim. Kime karşı e, alıyor? Bütün dünyadan silah alıyor Birleşik Arap Emirlikleri. Öncelikle İran'a karşı. Çünkü İran büyük korkusu Körfez ülkelerinin, Basra Körfezi ülkelerinin, e, diğer Arap ülkelerinin büyük korkusu İran. Tabii şimdi bütün bu şeyleri birleştirecek ikinci büyük, hani dedim ya üç açıklama, ikincisine geliyoruz. İkincisi tam Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ndeyken İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog'un Türkiye ziyaretinin tarihi açıklandı. Bu bir süredir yapılması bekleniyordu bu ziyaretin. dokuz on Mart tarihleri arasında yapılacağı Erdoğan oradayken açıklandı. Tabii diplomatik camiada Tam Erdoğan orada Emirates, Emirates Palace otelinde iken e, hani e, İsrail heyetlerinin de görüldüğü, artık turist kılığında mı başka şekilde mi ama heyet İsrailli grupların görüldüğü bildiriliyor. Bununla da bağlantılı olabilir mi tarihin orada açıklanması? Olabilir. Bunu ilerleyen günlerde kesin olarak öğrenebiliriz. Şimdiki duyumları size aktarıyorum. Üçüncü gelişmede bunun açıklanmasından, yani İsrail Cumhurbaşkanı'nın geliş tarihinin Türkiye'ye dokuz on Mart olarak açıklanmasından kısa bir süre sonra da e, İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı'nın hem sözcüsü hem e, Güvenlik ve Dış Politikalar Danışmanı biliyorsunuz. Onun ve e, Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal'ın on altı on yedi Şubat tarihlerinde, yani yarından başlamak üzere Filistin'e gideceği, Filistin'de de Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı ziyaret edeceği yolunda haberler. Şimdi bu, bu da önemli. Bu haber de Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ndeyken çıktı. Şimdi burada da bir e, İran boyutu olabilir. Burada İsrail boyutu olabilir. Çünkü Türkiye son zamanlarda, son birkaç yıldır biliyorsunuz Filistin'de e, Filistin'in hani devlet başkanı Mahmut Abbas'la ilişkileri kesmemekle beraber ağırlığı daha çok kime vermişti? Gazze bölgesindeki Hamas'a, Müslüman Kardeşler çizgisindeki Hamas'a vermişti. Şimdi burayla böyle bir e, düzeltme ya da böyle bir e, ne derler e, ince ayar. Orta Doğu'daki Orta Doğu siyasetine bir ince ayar daha e, yapılıyor. Şimdi İsrail'le ilişkili gelişmeler enteresan dedik. Çünkü bu ziyaretten, yani Erdoğan ziyaretinden on dört Şubat'ta başladı. Birkaç gün önce on bir Şubat'ta bir açıklama yapıldı biliyorsunuz, bazılarınız izlemiştir. Milli İstihbarat Teşkilatı ve emniyet yetkilileri İran istihbaratı VAJA, VAJA'ya bağlı bir casusluk şebekesinin içinde İran ve Türk vatandaşları var. Bir casusluk şebekesinin Yair Galer isimli bir İsrail-Türkiye çifte vatandaşı. Türkiye'de büyük yatırımları var ve yüksek teknoloji yatırımları var. Buna yönelik suikast girişimindeyken yakalandığını duyurdular. Ha, operasyon ne zaman yapıldı, ne zaman yakalandı bunu bilmiyoruz ama açıklanması on bir Şubat'ta oldu. Yani Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinin hemen öncesinde. Yani Erdoğan'ın İsrail Cumhurbaşkanı'nın geliş tarihinin açıklandığı Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinin hemen öncesinde. Ee, güvenlik yetkililerinin açıklamalarına göre bu boşa çıkarılan suikast girişimi e, İsrail ajanları tarafından yirmi sekiz Kasım iki bin yirmide İran'da öldürülen İran nükleer programının başındaki Muhsin Fahirzade'nin intikamını almak için planlanmıştı. Ama bu operasyonun açıklanması dediğimiz gibi hani zamanlama manidar derler ya, Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nin ziyaretinin öncesinde gündeme geldi. Bir de İstanbul'da yayınlanan Shalom gazetesi vardır. Daha çok Yahudi cemaatinin e, okuduğu bir gazetedir. E, bu burada da ilginç bir e, makale yine <clears throat> Dün yayınlandı, yani on dört Şubat'ta diyor ki MİT ve Mossad ilişkilerinin güçlenmesi sayesinde son iki yılda Türkiye'de İsraillilere yönelik on iki saldırı önlenmiştir. Şimdi bu önemli bir bilgi. Bu benim şahsen daha önce bildiğim bir şey değildir ki bu konulara biraz e, ilgiliyim, e, biliyorsunuz, bilen biliyor. E, şimdi İsrail, yani Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'le gelişen ilişkilerinin, ilişkilerin Türkiye'nin Filistin ilişkilerinde de gelişmeye yol açması muhtemel. Bunu artık görüyoruz. Çünkü e, neden bunu görüyoruz? Çünkü Türkiye'nin son zamanlarda, son birkaç yıldır, yakın artık iki yıl öncesine kadar ağırlığı daha çok hani hani herkesle kavgalı deniyordu ya, muhalefet diyor ki herkesle kavgalı, Suriye ile kavgalı, Birleşik Arap Emirlikleri ile, Mısır'la, Suudi Arabistan'la, ben de söyleyeyim Filistin'deki şeyle devlet başkanı Mahmut Abbas yönetimiyle her tarafla kavgalı, bu, bu olmamalı diyordu. Şimdi bunun değişmeye başladığını görüyoruz. Bu e, tabii e, enteresan bir şey. E, Türkiye e, ya da Erdoğan e, on beş Temmuz iki bin on altı askeri darbe girişiminin arkasında, yani Fethullah Gülen e, ve örgütü içinde Amerika'da yaşıyor biliyorsunuz. Hem Amerika hem İsrail hem Birleşik Arap Emirlikleri olduğunu söylüyordu. Hem Erdoğan hem AK Parti yetkilileri sık sık. Şimdi bu söylemin artık geride bırakıldığını varsayabiliriz bu gelişmeler ardından. Bu söylemin ve AK Parti saflarındaki bir Müslüman kardeşler, İhvan-ı Müslim'in sempatisinin artık Türkiye'nin Orta Doğu politikasını esir almayacağını da söyleyebiliriz bütün bu gelişmelerden. Yani en azından şu andaki ortaya çıkan, ileride ne olur bilmez, şu anda ortaya çıkan e, durum budur. E, bunda tabii şey de var. Hani iki bin on birde bu Arap Baharı, Arap isyanları başladığında Türkiye'nin Orta Doğu politikasında keskin bir dönüş olmuştu. İşte Mısır, Suriye falan bunun eseriydi. Fakat on beş Temmuz askeri darbe girişiminden sonra bir dönüş yaşandı. Burada Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, Azerbaycan, değil mi? Buralarda askeri varlığını hatırlatan Türkiye eylemlerde bulundu ve diplomasisini bunun üzerine kurdu. iki bin on sekiz yılından sonra ise bambaşka bir faktör ortaya çıktı. Nedir o? Ekonomik faktör. Yani Türkiye'nin arkası arkasına özellikle Amerika ile ilişkileriyle de bağlantılı olarak kur krizine girmesi. Dövizin inanılmaz yükselmesi, işte muhalefet kampanya açtı diyor yüz yirmi sekiz milyar nerede filan diye kampanyalar. Yani devlet e, hazinesinin, kasasının daha doğrusu bir şekilde e, boşalması ve işte bugün içinde bulunduğumuz bu ekonomik kriz şartları neye zorladı hükümeti? Ya uluslararası ilişkilerimizi biz biraz daha az şahin durumda yaparsak, daha iddia, daha az iddialı hale getirirsek, daha düzeltirsek ilişkileri komşu coğrafyalarla, bu belki yatırım ilişkilerine de yansı-, yansıyacak. Yansır mı yansımaz mı göreceğiz. Burada tabii iki önemli gelişme daha var.
Amerika'nın Afganistan'dan iki bin yirmide kaçarcasına çıkması iki bin yirmi birde ve Rusya-Ukrayna krizi. Ha bu arada Rusya-Ukrayna krizi de yani Erdoğan çok arabulucu olmak istiyordu. Ben olayım falan diyordu. Ruslar hiç kulağın kulaküstü yattılar. Sadece Erdoğan'a değil, Macron'a, efendim Boris Johnson'a falan da yani dikkate dahi almadılar. Amerika'yla el sıkışmak üzereler. Yani Ukrayna krizi savaşa dönüşmeden gerilim kontrolü düzeyinde kalacak gibi görünüyor. Şimdi bu, bu tür gelişmeler Türkiye'nin e, coğrafi ve stratejik önemini Batı'ya hatırlattı. Deneyimli diplomat, diplomat Namık Tan daha önce hem İsrail'de hem Amerika'da büyükelçilik yaptı. Namık Tan Yetkin Report'ta, bizim Yetkin Report sitesinde yazdığı bir yazıda bütün bu sürecin, bu yumuşama sürecinin Amerika'dan çok İngiltere'nin e, eseri, etkisiyle olabileceğini yazmıştı. Gelişmeler kendisini doğruluyor. Şimdi bu sürecin bir özelliği de Orta Doğu ya da Körfez Arap ülkelerinden Türkiye'ye yatırım çekmek. Katar'la zaten Türkiye'nin ilişkileri çok iyi. İşte Birleşik Arap Emirlikleri en çok yatırımı nereye istiyor Erdoğan? Kanal İstanbul'a. Tabii İstanbul Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesi öyle anlaşılıyor ki Kanal İstanbul'un yapımı üzerindeki pek çok projenin belediye imkanlarına dayanarak tasarlandığını gösteriyor. Şimdi bunu dışarıdan e, çabalarla e, işte karşılamaya ya da kapatmaya aradaki farkı çalışıyor gibi bir izlenim var. Tabii burada çok e, acı şeyler de oluyor. Örneğin Katar Dışişleri Bakanı Abdurrahman El Sani, biliyorsunuz Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile bir süre önce bir ortak basın toplantısında ne dedi? Dedi ki Türkiye'nin ekonomik zorluklarının ortaya çıkaracağı fırsatları dikkatle izliyoruz. Yani dedi ki sizin ekonomi biraz daha şey yapsın, gerilesin, Türk lirasının değeri biraz daha düşsün de biz sizden sizin değerlerinizi, varlıklarınızı, tesislerinizi daha ucuza kapatabilelim. Aynen bunu söyledi. Bu tabii e, acı bir gelişme. Ne olacağına dair bütün bu sürecin sonunda Türkiye'nin hangi varlıklarının hani değerinin altında da satılabileceği, satılma ihtimali, bunun gerçek olup olmadığını göreceğiz. Bir not daha size söyleyeyim. Sedat Peker, biliyorsunuz suç örgütü lideri Sedat Peker geçtiğimiz yıl Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidip oradan yaptığı yayınlarla bayağı tartışma yaratmıştı. Hükümet ilişkilerini sarsmıştı. Hatta onun yaptığı açıklamalardan biri işte bu Halil Falyalı, Kıbrıs'ta geçenlerde öldürülen falan o ilişkileri falan hep ortaya dökmüştü iddialarıyla. Sedat Peker nerede? Erdoğan oradayken bu konuda henüz bir bilgi yok. Soruşturdum biraz.
Bilmiyoruz dediler. Belki ben ulaşamadım o bilgiye ama ulaştığım bilgiyi size aktarıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Ancak neresinden bakarsak bakalım özetliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri e, ziyareti Erdoğan'ın ve İsrail e, Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yapacağı ziyaret, bu ikisinin aynı süreçte yer alması Türkiye'nin Orta Doğu politikalarında e, bir değişiklik anlamına kesinlikle geliyor. Bu değişikliğin ileride Mısır'a, e, Suudi Arabistan'a yansıyabileceğini de tahmin edebiliriz. İran apayrı bir e, kara kutu diyelim. Orayla ilişkilerin ne olacağını bilmiyoruz. Geçenlerde bir doğalgaz sıkıntısı da İran'la yaşadık biliyorsunuz. Fakat bütün bunlar Türkiye'nin ekonomik ilişkilerini, e, ekonomik özür dilerim düzeyini geliştirir mi? iki bin yirmi üç seçimlerine doğru Erdoğan'ın e, ekonomiyi toparlamasına, halkın e, taleplerini biraz daha karşılamasına izin verir mi? Bunu da şu anda bilmiyoruz ama önümüzdeki süreçte ne yapacağız? Bunları takip edeceğiz ve bildiğimiz kadarıyla, bildiğim kadarıyla sizlerle e, paylaşacağım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.